Madem ki insan topraktan yaratıldı, yine ona dönüşmeli değil mi? Bir avuç toprakta ne canlar gizlidir kim bilir, ne yaşanmışlıklar vardır. Toprak berekettir. El-Rezzak Allah'ın emriyle bizlere sayısız türde meyve ve sebze verir. Sadece yiyecek midir verdiği? Toprak altından akan sular susuzluğumuzu giderir, bizleri temizleyerek Yüce Mevla'ya yakarışlarımızda tertemiz olmamızı sağlar. Peki sadece su mu sağlar bize? Üzerinde yetişen bitkilerin yaptığı fotosentez sayesinde nefes almamızı sağlayan, bizi hayatta tutan oksijeni de meydana getirirler. Doğrusu Allah katında İsa'nın yaratılışındaki durumu Adem'in durumu gibidir. Onu topraktan yarattı, sonra ona ol dedi, o da oluverdi. Ali İmran Suresi 59. Ayet. Ol deyince olduran, gönüllerimizi imanla dolduran Yüce Allah'ın 99 adıyla diye başlanırdı Besmele ile birlikte her şeye. Toprağa tohum atarken de bu düsturla hareket ettiğinde bereketinden ziyadesiyle faydalanır insan. Toprak filiz vermeye başlayınca tefekkür de peşinden gelir. Kupkuru topraktan bitkileri bitiren kudret insanın aklına geliverir. Ve insan gördüğü bu mucize karşısında onu hatırlar ve her şeyin onu anlattığının farkına varır. Bize düşen Yüce Mevlamızın adını bu dünyada yüceltmek ve ona layık bir kul olabilmektir. Bunun üzerine kendisiyle münakaşa eden arkadaşı da ona şöyle dedi. Seni topraktan, sonra seni bir damla sudan yaratan, daha sonra da seni insan haline getireni mi inkar ediyorsun? Kehf Suresi 37. Ayet. Toprak aslında hem bereketin hem de ironik bir biçimde hiçliğin de sembolüdür. Bununla ilgili deyimlerimiz de vardır. Mesela gözünü toprak duyursun. Mesela gözünü toprak doyursun, toprak oldu gitti gibi. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz nefsani arzularına ram olan insanın açgözlülüğünü şöyle tasvir ediyor.
İnsanoğlunun bir vadi dolusu altını olsa bir vadi daha ister. Onun gözünü topraktan başka bir şey doyurmaz. Bir de toprağı kendine herkesten çok yakın hissedenlerimiz vardır. Hatta bu hissiyatı dizelere dökmüşlerdir. Tıpkı Aşık Veysel gibi. Ne diyor ozanımız? Kolun açmış yollarımı gözlüyor,benim sadık yarim kara topraktır. İnsanın olmak için ölmesi gerekir ya, vuslata ermesi gerekir ya, işte bunun tek yolu, kendini yaratıcısının merhametine bırakmanın tek yolu, toprakla bütünleşmesinden, onda kaybolmasından geçiyor. Hasılı kelam, toprak her zerresinde bize her şeyle birlikte onu anlatıyor.